Yüzyıllardır bilim insanları bazı hayvanların vücutlarının eksik kısımlarını yenileyebildiğini biliyorlardı. İnsanlar deniz yıldızı ve semender canlılarında olduğu gibi eksik bir uzvun yerini dolduramasa da vücudumuz kan, deri ve diğer dokuları sürekli olarak yenileyebiliyor. İlk kez 1950'lerde kemik iliği üzerinde yapılan deneylerin sonucu vücudumuzda kök hücrelerin varlığı keşfedildi. Bu keşif yenilenmenin tıbbi potansiyeline dair umutları arttırdı. Vücudumuzdaki 200'den fazla farklı hücre türleri erken embriyodaki kök hücre havuzundan gelir. Erken gelişim sırasında ve yaşamın ilerleyen dönemlerinde çeşitli kök hücre türleri cilt, kan, kas ve sinir hücreleri gibi vücudun belirli işlevlerini yerine getiren uzmanlaşmış veya farklılaşmış hücrelere değişir. Özetle kök hücreler kendilerini yenileyebilir veya özel hücre tipleri üretebilir. Bir kök hücreyi diğer hücrelerden ayıran 3 temel özellik var. Farklı dokulara dönüşme yeteneği demek olan diferansiyasyon, sorunlu yere kendiliğinden göç etmeleri özelliği olan homing, asimetrik çoğalma diğer bir özellik. Normal hücreler ikiye bölünerek çoğalırken kök hücreler bölünürken kendini de yedekleyerek yöneldiği bölgedeki hücreye dönüşürler. Kök hücre tipleri elde edildiği kaynağına göre de ayrılıyor. Bunlardan biri embriyonik kök hücreler. Embriyo ilk 4 haftasına kadar olan kök hücrelerdir. Tüm insan dokuları oluşturabilme özelliğine sahipler. Diğeri erişkin tipi kök hücreler. Bunlardan biri fetustan elde edilen fetal tip kök hücrelerdir. Diğeri erişkin tip kök hücreler olarak ayrılır. Erişkin tipte yine mezenkimal kök hücrelerden bahsedebiliriz. Bunlar kas, kemik, kıkırdak, deri ve sinire dönüşebilirler. Yine CD34 kök hücreler kan hücreleri ve damar yapma özelliklerine sahipler. Kök hücre hasta kişiye doğrudan damar yoluyla veya hasarlı organa direkt olarak nakledilebilir. Hasta vücuda girdiğinde çoğalarak organizmanın ihtiyaç duyduğu hücrelere dönüşerek hastalıklı dokuyu ya da organı onarabilir. Kişinin kendisinden alınan kök hücrenin yine kendisinde yer alan hasarlı bölgeye nakledilmesine otolog nakil, diğer donörlerden alınan kök hücrenin hastaya nakledilmesine ise allojenik nakil denir. Önceden yalnızca kemik iliğinden alınan kök hücreler günümüzde vücut dolaşımından yani periferik kandan, yeni doğan kordon kanından ve yağ dokusundan da elde edilebilmekte. Özellikle ortopedi, cilt, saç nakli ve gözde sıklıkla kullanılan kök hücre uygulaması uygun yaş ve fiziksel özellikte olan pek çok hastanın tedavilerini destekliyor.